Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Sosyal miktarlarında yapılan değişiklikler. Yeni ödeme miktarları ne zaman başlayacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Aile Destek Programı destek miktarları dört yüz elli ila altı yüz elli T L'den sekiz yüz elli ila bin iki yüz elli T L'ye çıkarıldı. Aile Destek Programı'na dahil olanlar, elektrik tüketim desteği kapsamına da alındı. Artık aile desteği alanlar da elektrik desteğinden faydalanacak. Doğalgaz tüketim desteği miktarları da dört yüz elli ila bin yüz T L'den dokuz yüz ile iki bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Çocuk Destek Bileşeni adı altında sosyal yardım yardımlardan faydalanan ailelere çocuk sayısına göre üç yüz elli ila altı yüz elli T L arasında destek sağlanacak. Yeni ödeme miktarları Kasım ayında hesaplara yatmaya başlayacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve zil bildirimlerini açarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.